Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk Şimşek. Bugün Unity'de gerçekten çok önemli bir konu olan ve birçok oyun geliştiricisinin, hani junior veya mid oyun geliştiricisinin bilmediği veya öğrenmeye ihtiyaç duymadığı bir şey anlatacağım ama bu o kadar önemli bir şey ki ismi de Timeline arkadaşlar. Timeline, ara sahnelerinizin veya çeşitli oyun mekaniklerinizin farklı farklı objelerle etkileşime girmesini kod sağlamak yerine tıpkı bir video düzenleme programında olduğu gibi bir çizelge halinde bunları sağlıyor zaman zaman aktif etmenizi. Premiere Pro'daki video düzenlerken karşısına çıkan işte barlar gibi düşünebilirsiniz, timeline yani. Anladınız demek istedim. Zaten şimdi birazdan göstereceğim. Şimdi mesela ben istiyorum ki bu araba böyle bir ara sahnemiz olsun, kamera hareket etsin, işte araba gelsin burada dursun. Sonrasında işte araba birden yok olsun, sonrasında partikül efektler başlasın gibi bir şey istiyorum ben. Peki bunu nasıl yapacağım? Tabii ki de işte yapmanın birkaç yolu var. İşte bir kod dosyası oluşturup güzel satır kod yazarak bunları senkronize edebiliriz veya timeline kullanarak arkadaşlar bunları gerekli zamanlarda yapabiliriz ve bu timeline'ın düzenlemesi çok kolay. Mesela kodda belki partikül efektiniz biraz daha geç çalışmasını isteyebilirsiniz araba kaybolduktan sonraki partikül efektinin. Ama bu timeline'da onu çok daha kolay şekilde halledebilirsiniz. Öncelikle onu nasıl yapacağız hemen göstereyim size. Assets kısmına giderek arkadaşlar sağ klikten yeni bir folder oluşturuyorum. İsmine timeline diyorum. Zaman çizelgesi diyebiliriz buna. Sonrasında Windows kısmına geldikten sonra Sequencing kısmından timeline'ı seçiyorum. Şöyle bir şey geldi. Bomboş bir ekran. Şu an hani Premiere Pro'yu neyini benzettiğini diye sorabilirsiniz. Birazdan göstereceğim. Bunu tutup arkadaşlar şuraya alıyorum. Konsolla projenin arasına. Şöyle bir şey kaldı. Şu anlık boş kalabilir. Ardından sağ klik yapıyorum buraya arkadaşlar. Create'ten bir timeline oluşturuyorum. Oluşturduğum timeline'a World Timeline diyorum. Çok güzel. Sonrasında burada birkaç tane ayar var. Duration moda falan şu anlık hiç karışmayacağız. Frame rate 60'ta olması sizin için iyi olur. 60'ın katları da yapabilirsiniz, 120 falan ama şu anlık 60 iyi, gayet ideal. Sonrasında buraya sağ klik yapıyorum arkadaşlar. Bir create empty oluşturuyorum. Boş bir obje. Bunun da ismi tekrardan timeline diyorum. Çünkü bu timeline'in burada çalışması gerek. Ardından buraya geldikten sonra add component diyorum arkadaşlar. Component dediğim zaman öncelikle Playable Directory oluşturmam gerek. Playable Directory ne demek? Yani playable ne demek? Bu timeline arkadaşlar that playable olarak kaydediyor. Yani nokta playable olarak bir uzantı kaydediyor. Playable Directory ise bunu direktör etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Yani bu şekilde düşünebilirsiniz. Burada assets olarak playable assets istiyor bizden. Onu da gelip şu şekilde Hemen bırakalım, yani benim faremde biraz sıkıntı var, kusura bakmayın. Timeline'e gelip arkadaşlar direkt şuradan World Timeline'ı seçebiliriz. Update metodu Game Time'da kalsın. Plane V2 açabilirsiniz, şu an açık kalsın. Wrap modu arkadaşlar buradan hold ve loop yapabilirsiniz. Loop yaparsanız bu döngü halindedir ama ben none seçiyorum çünkü gerek yok. Binding kısmını şu an eklemeyeceğim. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar timeline'ıma giriyorum. Sonrasında bu timeline'ı seçtikten sonra diyor ki Start Creation Timeline Select a Game Object. Neden böyle bir şey olmadı? Çünkü arkadaşlar şu anda bir Creatable'a ihtiyacımız var. Buna çift tıklayarak içine girebilirim. Girdikten sonra tekrar timeline'ı seçiyorum. Ve artık görmüş olduğunuz gibi içerisine girdim. Şöyle başka bir seçtiğim zaman çıkmayacak ama bunu seçtiğim zaman işte artık timeline'ım aktif olmuş olacak. Şimdi burası bomboş bir şey. Sadece şurada temel hareketler yapabiliyoruz. Şimdi öncelikle ne yapalım? Oyun başlasın. Kamera işte böyle yavaştan şöyleyken şöyle gelsin mesela. Sonrasında arabayı falan görelim. Yani kafamda bir senaryo kurdum, küçük bir senaryo. Hemen o senaryoyu gerçekleştireyim. Timeline'e geldim. Artı tuşuna tıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle bir track group oluşturuyorum. Track group ne aslında? Bir klasör gibi düşünebilirsiniz bunu. Gerek çeşitli türdeki timeline objelerini bir yerde tutmayı sağlıyor. Mesela buna videos diyelim. Videodan kastım animasyon. Öyle anlayabilirsiniz. Sonrasında buraya bastıktan sonra arkadaşlar bunun içine bir tane animation track oluşturuyorum. Animation track oluştuktan sonra arkadaşlar şu an herhangi bir şey basmam gerek yok. Animasyonunu sağlamak istediğim objeyi koyacağım. Main kamerayı tutup şöyle içerisine atıyorum. Create animator on main camera diyor. Eğer main camera komponentim içinde bir animatör olmasaydı, olsaydı direkt atacaktım ama animatör olmadığı için bana dedi ki hey dostum, animatör oluşturmak istiyor musun? Ben oluştur dedim ve animatör oluşturdum. Bu arada animatör kontrolüne gerek yok çünkü bu kök bir animasyon oluşturmayı sağlıyor yani. Objenin kökünde bir animasyon sağlıyor. Yani diğer animasyonlarda çakışmıyor veya animasyon geçişlerinde bir sıkıntı olmuyor. Merak etmeyin. Oluşturduktan sonra şu an kameramın konumunu gelebilirim şöyle çift tıklayarak. Şu an kameram burada benim. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi öncelikle oyunun başlangıç konumunda şunu tabii ki de global yapalım ki kamera eğince sıkıntı çıkmasın. Şimdi öncelikle başlangıç konumunu bu olarak belirledim. Sonrasında timeline'e gelip timeline'ı seçiyorum. Şöyle bir püf nokta var. Siz biraz zorluk çekebilirsiniz arkadaşlar. Timeline'e çıkan herhangi bir obje dokunduğunuzda o objeyi seçer ama kayda dokunduğunuzda herhangi bir objeyi seçmez. Şimdi kayda girelim. Bu şekilde kayda girebiliyorsunuz. Main kamerayı seçtim. Main kamerayı arkadaşlar ikinci saniyede arkaya çekiyorum. Tam istediğim konuma getirdim. Kaydı durduruyorum. Şimdi elimizde şöyle bir şey oluştu. Artık bunun amacı main kamerayı arkaya getirmek. Fakat şöyle bir sıkıntı çıktı şu an. Şunu silip baştan yapacağım. Ben unuttum onu. Siz unutmayın. Yine bir animation track oluşturup kamera içine atacağım. Şöyle.
Atıyorum. Tekrardan aynı işlemi uygulayacağım ama öncelikle bir trigger yapmanız gerek arkadaşlar. Buradan küçük bir trigger yapmanız gerek ya. Oluşturduğum zaman herhangi bir sıkıntı çıkmasın kamera karşısında. Şöyle kameraya gelip bir tik atıyorum ki geri çekildiği zaman direkt oradan başlamasın, birazcık smooth'luk oluşsun. Şöyle yaptım. Sonrasında kaydediyorum. Kamerama herhangi başka bir animasyon eklemeyeceğim. O yüzden şöyle bir şey yapabilirim. Bakın şu şekilde bir animasyon oluştu. Bayağı güzel bir şekilde. Yani daha kolay çalışmak adına buna sağ klik yaparak Convert to Clip Track'a çeviriyorum. Clip Track'e çektikten sonra arkadaşlar şurada herhangi bir Apply Watermark kısmı var. Bunu kaldırabilirsiniz veya tıkla bırakabilirsiniz. Burada başka bir şey uygulamanız gerek yok şu anlık. Şimdi kamera hareketimi oluştururum. Kameram buradayken tam şuradayken arabanın çalışmasını sağlamak istiyorum. Tekrardan bir animation track oluşturuyorum. Sonrasında arabamı seçiyorum. Car Blue'muş ismi. Bayağı şey var. Keşke onları bir depolasaydık. Neyse, sıkıntı değil. Car Blue şuradaydı. Bakalım. Galiba gözden kaçırdık. Şöyle. Car Blue. Tam şansın üstünde, evet. Tam olarak şurada arkadaşlar. Şu an göremiyorum. Burada, evet. Bunu gelip şuraya attım. Create Animator Car Blue dedim. Car Blue'ya da bir animatör oluşturdu arkadaşlar. İçine bir animatör komponenti attı. Çok güzel. Şimdi bu Car Blue'nun başlangıç konumu olarak arkadaşlar şurası olsun, yolun başı. Bitiş konumu da şurası olsun. Çok güzel. Kaydı durdurup tekrardan bunu klibe çeviriyorum ki kafam karışmasın. Şimdi artık nasıl bir animasyonumuz oldu hemen izleyelim. Şöyle bir şey oldu. Şimdi koddaki herhangi bir event'ı, yani herhangi bir fonksiyonu veya numaratörü burada nasıl çağıracağınızı hemen size göstereyim. Bu arada şunu şu şekilde yapalım ki sıkıntı çıkmasın. Peki bunu burada nasıl çağırabilirsiniz arkadaşlar? Mesela tam buraya gelince işte bir efekt patlasın. Ama işte efekti direkt patlatsanız olmaz. Yani kodda veya bu araba yok olsun. Bunu da kodda ayarladığımız için sıkıntı çıkacaktır. O yüzden artı kısmına girip track group oluşturuyorum arkadaşlar. Sonrasında track group'un ismini subgroup olmasın, dur. Bunu silelim.
Şuradan bir track group oluşturuyorum. İsmi arkadaşlar şöyle gelip scripts diyelim, yani kodlar. Şimdi kodların içeriğine giriyorum. Ardından buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar, bakın burası biraz daha karışık bir kısım. Tıkladıktan sonra signal track, yani buraya bir sinyal göndereceğiz. Sinyalden kastımız arkadaşlar tamamen o dediğim şey kod veya fonksiyondur. Sinyal track oluştur diyorum ve şu anlık bu şekilde kalsın. Üstü açalım ki nerede kaldığımızı görebilelim. Bunu da birazcık şu şekilde yapsak faydası olur. Şimdi sinyaller algılamamız için timeline içine bir tane daha komponent eklememiz gerek arkadaşlar. O komponentte sinyal receiver, yani sinyal çevirici gibi bir şey. Algılayıcı mı neyse işte. Tam da aklımda değil şu an benim. Şimdi sinyal içinde bir tane timeline oluşturmuş arkadaşlar. Buraya bir sinyal grubu oluşturmamız gerek. Create'den yeni bir sinyal diyorum arkadaşlar. Sinyale de effect sync diyelim arkadaşlar. Effect sync. Yani sinyal gibi bir şey. Tıkladıktan sonra şurada bir şey düzenleyemiyorsunuz zaten. Timeline kısmına geldikten sonra arkadaşlar sağ klik diyorum buraya. Add signal track şu şekilde ekliyorum. Tam zaten burada patlayacaktı. Bir dakika, yanlış bir şey yaptım, pardon. Evet. Şimdi buradan sağ klik yaparak Add Signal Emitter ekliyorum. Yani sinyal noktası, sinyal markı diye düşünebilirsiniz. Mark nokta demek ki bildiğiniz gibi. Bunu seçip şu anda bir şey yapmayacağım. Timeline tekrardan geliyorum arkadaşlar. Şimdi burada sinyale add reaction ekleyeceğim. Hangi sinyal? Effect sinyali. Yani daha yeni oluşturduğumuz. Add reaction diyorum. Şu anda arkadaşlar direkt bu objeyi tanıtıp bu objenin içinden bir fonksiyon seçmemizi istiyor. Hemen yapalım biz de. Timeline Controller. Şu an ben ismini Timeline Controller yaptım. Fakat siz tabii ki de mesela ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Mesela ara sahnenin, birinci ara sahnenin kodusu diye adlandırabilir. Başka bir objeden de çağırabilirsiniz. Konuşamadım, kusura bakmayın. Şimdi Timeline Controller scriptimiz geldi. Bunların hepsini siliyorum. Önce public bir particle system ekleyelim. Sistemden particle system ekleyelim. İsmini arkadaşlar effect diyelim. Siz ne diyorsanız deyin, fark etmez. Sonrasında direkt fonksiyonlara şey yapacağım direkt. Public void. Public olması çağıramazsınız bu arada. Set effect diyelim. Play effect diyebiliriz ama gerek yok. Set effect daha mantıklı diyor şu an benim için. İçerisine girdiğim zaman effect yapmışlar, hani sıkıntı değil. Play diyorum direkt. Başka hiçbir şey yazmayacağım abi. Yani bu normal bir fonksiyon. Herhangi bir fonksiyon olabilir. Bu timeline için özelleştirmenize gerek yok. Çünkü çağıracaksınız. Bir buton çağırma gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi bunu işaretlemeden önce bir şey ayarlayalım. Şuraya bir dakika şöyle yapayım mikrofonu. Travis Game'den şuraya bir efekt paketim vardı benim, prefab kısmına gelip bakalım. Şöyle kötü bir efektim var. Yalan yok, kötü ama yapacak bir şey yok. Yani yok, bu da iyi.
Şöyle bakalım. Yani tamamdır. Oldukça güzel gözüküyor. Biraz daha aşağı indirsek çok güzel olur. Tamam. Şimdi efektten sonra şu arabayı da bir yok edelim. Şu an aklıma gelmişken. Public Game Object Car diyeceğim de benim A tuşum çalışmıyor. Obje diyelim. Yani obje araba olsun, sıkıntı değil. Destroy Obje. Başka bir şey yapmama gerek yok şu an kodla ilgili. Hatta 500'te de kapatabiliriz arkadaşlar. Şöyle kapatalım ki arkada RAM yemesin. Sonrasında timeline'e geldikten sonra timeline controller zaten burada tanımlıydı bizim için. Şöyle öncelikle arabayı biz seçelim. Car Blue bu muydu lan? Bir dakika, arabayı şöyle seçelim ki sıkıntı çıkarmasın bize. Car Blue. Aynen. Seçtim arkadaşlar arabayı. Particle System de istiyor bizden. Particle System olarak şunu seçiyorum. Particle System'de bakalım ayarlar var mı? Play Awake falan kapalı mı? Açıkmış, onu kapatabiliriz. Zaten loop time'da kapalı. Şimdi artık timeline'a gelebilirim tekrardan. Şu şekilde timeline'ı seçerek. Burada arkadaşlar fonksiyon kısmını seçtikten sonra timeline controller kısmına geliyorum. Buradan set effect'i seçiyorum. Sonrasında bunu seçtikten sonra arkadaşlar bu mark'ı oluşturmuştuk ya. Sinyal olarak da arkadaşlar efekt sinyalini seçiyorum. Artık yapmam gereken bir şey yok. Şu an burada çalışmayacak ama oyun çalıştırınca çalışacaktır arkadaşlar. Hemen bir kontrol edelim. Evet, çalışmayacak, çalışmayacak, pardon pardon. Çünkü sinyal receiver'ını atmamışım. Ben onu görmedim, kusura bakmayın. Hemen şöyle sinyal tanımlayıcısını da atıyorum ve onu çalıştırıyorum. Artık çalışacaktır diye umuyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tam istediğimiz gibi çalıştı. Hatta size ekranı büyütüp bir kere daha göstereyim ki daha net anlayın. Şu şekilde tam olarak istediğimiz gibi şeydeki bileşenlerimiz çalıştı arkadaşlar. Şu maximize'yi kapatalım. Yeni sürümlerde kapanıyor ama burada kapanmadı, neyse. Gördüğünüz gibi tam olarak timeline bu şekilde kullanılıyor. Tabi birkaç tane daha şeyler var. Mesela burada audio track var. Buradan ses ekleyebilirsiniz. Yani bunlar artık gösterdiğim şeylerin kopyası gibi düşünebilirsiniz. Yani bu control track de var. Bu da oriental control sağlıyor. Son falan değiştirmek isterseniz. Playable track de var.
Activation Track arkadaşlar, objeleri aktif edip deaktif etmenizi sağlıyor koda gerek kalmadan. Ben keşke arabaya bunu deaktif etseydim ama sıkıntı değil. Yani timeline bu şekilde kullanılıyor tam olarak. Yani bu timeline ile ilgili çok bir video göremedim YouTube'da. Özellikle Türkçe video göremedim ama umarım bu işinize yarar bu video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın eğer yarar bulduysanız. Bu arada yeni oyunum çıkacak, onu da söyleyeyim. İleride duyurusunu kanalda yaparım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.